Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere durağımız olan Yalova'dan sesleniyoruz. Express Halı Yıkama'nın konuğu olduk ve yanımızda işletmenin sahibi Serkan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Malum yaz ayı da yaklaştı. Ne yapacaksınız hanımlar? Ekran başına kilitleneceksiniz ve bizleri dikkatli dinleyeceksiniz diyor. Serkan Bey öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Serkan Bey, kendinizden bahseder misiniz? Serkan Bey kimdir?
1980 Yalova doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Yalova'da tamamladım. Yalova'da yaşıyorum. Yalovalıyım ve Yalova'dan çok memnunum.
Yalova gerçekten çok sakin ve güzel bir yer.
Evet. Zaten yatırımlarımızı yaparken de Yalova'yı tercih etmemizdeki sebep bu. Bir Yalovalı olarak Yalova'nın hem gelişmesinde hem de diğer illerle rekabet edebilir seviyeye gelebilmesi adına bir sürü yatırım yaptık.
Peki merak ediyoruz, Express Halı Yıkama'nın kuruluş hikayesi nedir? Kaç yıldan bu yana hizmet vermekteyiz?
Express Halı Yıkama 1999 yılında kurulma aşamasına geldi. 2005 yılında faaliyete geçtik. 2005 yılından itibaren sektörde hızla ilerleyen ve yükselen bir değer haline geldik. Yatırımlarımızı bu doğrultuda yapmaya çalışıyoruz. Bugün yapmış olduğumuz yatırımlarla Marmara bölgesinde ciddi anlamda sektörde lider konuma gelmek istiyoruz. Şu an kullanmış olduğumuz makineler itibariyle tesisimizde birinci sınıf profesyonel bir hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Peki hizmetlerimiz nelerdir?
Hizmetlerimiz halı yıkama, yatak, yorgan ve evde kullandığımız tüm ekipmanların yıkamasıyla alakalı. Ana iş temel konumuz halı yıkama. Halı yıkamada şu şekilde bir hizmet veriyoruz. Makinalarda yıkanıyor halılar. Kesinlikle diğer halılarla karışmadan, yerde değil, bir bant üzerinde ve %100 hijyen sağlanarak temizleniyor. Kullanmış olduğumuz ürünler %100 doğal halı şampuanlarıdır. Ağır kimyasallar içermez. Ve böylelikle sağlıklı bir şekilde evinizde ürünlerini çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Öncelikle hedefimiz müşterilerimize temizlikte %100 hijyen sağlayabilmek. Malumunuz çünkü evde çocuklarımız var, ailemizin fertleri var.
Tabii ki.
Burada hijyeni sağladığımız takdirde hem temiz bir ortamda yaşama fırsatımız oluyor hem de bu temizliğin vermiş olduğu güven içerisinde yaşıyoruz. Bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Çok güzel. Peki merak ediyoruz. Vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsettiniz ama tabii ki bu hizmetlerimiz nasıl bir süreçten geçmekte? Yani bir halımız buraya geldiği zaman nasıl bir süreçten geçiyor?
Öncelikle dükkanımızı aradığınız zaman müşterilerimize aracımızı gönderip kapıda teslimat alıyoruz. Almış olduğumuz halılarla ilgili makbuz veriyoruz. Halıların karışmaması için etiketliyoruz. Etiketlenen halılar dükkana geldikten sonra öncelikle toz alma işleminden geçiyor. Halıların üzerindeki toz alındıktan sonra otomatik makinalarımızda yıkanıyor. Sıkma ve durulama makinalarımız var. Bunlar da durulandıktan sonra kapalı alanda kurutma yaparak poşetlenip tekrar müşterilerimize teslim ediyoruz.
Dikkat ettiğiniz noktalar nedir özellikle?
Öncelikle dikkat ettiğimiz en önemli husus hijyeni sağlayabilmek. Bununla ilgili kullanmış olduğumuz ürünler %100 profesyoneldir ve doğal ürünleri tercih ediyoruz. Ağır kimyasallar kullanmamaya özen gösteriyoruz. Halıların lekelerini çıkartmaya dikkat ediyoruz. Tabii ki tüm halılardan lekelerin çıkması mümkün olmuyor. Yani halıyı yıpratmak adına ağır kimyasallar kullanmıyoruz. Genel olarak temizliğimiz ilk öncelikli olan %100 hijyen sağlayabilmek.
Tabii ki amacımız bu. Merak ediyoruz özellikle yaşadığınız sıkıntılar nelerdir?
Sektörde yaşamış olduğumuz sıkıntılar merdiven altı diye tabir ettiğimiz sektördeki irili ufaklı firmalar. Müşterilerine sadece para kazanmak amacıyla hizmet veren firmalar bunlar. Hijyen ve temizlikte çok fazla iddialı değiller. Ama tabii insanlar fiyat algısına yanılarak bu firmaları da tercih edebiliyorlar. Tabii ki tekrardan bize dönüş yaptıkları zaman aradaki farkı görme fırsatları da oluyor. Ama en büyük sıkıntımız şu anda sektörde irili ufaklı firmaların müşterilere kalitesiz hizmet vermesi.
Evet, tabii ki bunların da önüne geçmek lazım.
Tabii ki bu
İnsanlarımız bilinçlenmeye başladı artık diye düşünüyoruz.
bilinçlendirmek için de biz Yalova'da dernekleşmeyi düşünüyoruz halı yıkamacılar olarak. Bu işi gerçekten hakkıyla yapan firmalar birleşip bir dernek çatısı altında hem müşterilere daha kaliteli hizmet vermek hem de bölgedeki irili ufaklı kaçak tabir ettiğimiz firmaların önüne geçmek.
Evet. Sonuçta baktığımız zaman teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz aslında. Teknoloji çok gelişti ve insan gücünü de artık hafifletmiş olduk.
Evet.
Yani önceden kapının önünde dahi halılar yıkanırdı ama şimdi artık öyle bir şey yok kesinlikle.
Evet, belediyelerin koymuş olduğu yasaklar var. Evde halı yıkamakla bir halı yıkama firmasına halıyı vermek arasında çok ciddi farklar var. Birincisi çevreye duyarlı kişilerin ilk tercihi biz oluyoruz. Çünkü bir halı yıkama için atıyorum 1 tonluk bir su harcanıyorsa evde, bizde bu yaklaşık 200 kilo civarı gibi bir rakama düşüyor. Yani %80 oranında çevreye de tasarruf sağlamış oluyoruz.
Tasarruf.
Biz firma olarak kullanmış olduğumuz kimyasal deterjanlarda %100 doğal ürünleri tercih ettiğimiz için çevre kirliliğinin de önüne geçmiş oluyoruz. Ve ekonomik olarak tabii ki yani hem böylelikle hem daha ekonomik şartlarda halılarınızı yıkatmış oluyorsunuz hem de kendi yıkadığınızdan kat ve kat daha temiz bir halıyla evinizde hizmetinize sunmuş oluyoruz.
İnsan gücünü hafifletmiş oluyoruz. Kesinlikle ve zaten amaç da bu, dediğimiz gibi sonuçta halı gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Bütün tozlar, bakteriler orada birikmekte ve özellikle çocuklu aileler bu konuda çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Evet. Peki özellikle neden sizi tercih etmeliler?
Neden bizi tercih etmeleri gerekiyor? Biz 2013 yılı itibariyle yatırımlarımızın hepsini yeniledik. Makine, teçhizat, Vesaire bununla bağlı olarak sektörde olması gereken her şeyi yaptık. Şu an firmamızda kullanılan tüm ekipmanlar Marmara bölgesinde ikinci firma konumuna geldik. Kullanmış olduğumuz bütün ürünlerin hepsi 2013 yılının tasarımıdır. Daha önceki tasarımlarla arasındaki farklar da halıda %100 verim alıyoruz. Artık yani müşterimize biz halınızı temizledik değil de biz halınızı gerçekten yeniledik diyebiliyoruz. Aradaki fark bu.
Evet, bambaşka bir halıyla, yeni bir halıyla aslında karşılaşıyorlar.
Evet, aynen öyle.
En önemlisi de bu. Peki biraz da garantimizden bahsedelim. Müşteri memnuniyetinden bahsedelim. Sonuçta sizlere halılarını teslim ediyorlar. Tabii ki bu da çok hassas bir konu aslında.
Müşterilerimizin memnuniyetiyle ilgili %100 garanti veriyoruz. Yalova'da çalışan, bu garanti kapsamında çalışan tek firma biziz. Halıları herhangi bir deformasyon, herhangi bir yırtılma, kopma, kirlenme vesaire gibi durumlara karşı firmamız tarafından garantilidir. Bugüne kadar başımıza gelmedi ama geldiği takdirde de müşterilerimizi kesinlikle bu konuda mağdur etmemek prensibimiz.
Tabii ki Serkan Bey, sizin de tavsiyelerinizi merak ediyoruz. Özellikle müşterilerimiz nelere dikkat etmeliler firma seçiminde?
Öncelikle firma seçiminde şuna dikkat etmeleri gerekiyorlar. Ellerine ulaşan el ilanları, broşür, tanıtım gibi üzerinde firma ile alakalı görsellerin hiçbirine aldanmamaları gerekiyor. Firmaları gelip görmeleri bence bu konuda en önemli etken. Çünkü resim vesaire, tabii bu referansları kötü amaçlı kullanan firmalar olabiliyor.
Referansları da.
Yani yıkama tesisi hiç alakasız resimlerle birinci sınıf gözükebiliyor. Yalnız hizmet birinci sınıf olmuyor. Bunlara dikkat etmeleri yeterli olacaktır. Tesisimizi isteyen müşterimiz istediği zaman gelip gezebilir. Aradaki farkı görmeleri için bence gelmeleri en önemli etken olacaktır.
Evet, peki gelemeyenler, yani Yalova dışındaki izleyiciler ne yapmalı?
Gelemeyenler zaten bizim müşteri prensibimizde en önemli etkenlerden bir tanesi. Biz müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetin kalitesini diğer müşterilere aktarıyor olmaları. Yani kendi aralarında aslına bakarsanız referanslarımız birinci derecede müşterilerimiz oluyor. O yüzden pek fazla sıkıntı yaşamıyoruz sektör içerisinde.
Evet, peki diğer illere de hizmetlerimiz mevcut mu?
Şu an itibariyle Karamürsel, Çınarcık ve Yalova merkezli çalışıyoruz ama gelecek yıl itibariyle bu ağı biraz daha genişletmeyi düşünüyoruz. Çevre illerde Bursa ve İstanbul, İzmit gibi şehirlerde de hizmet vermeye başlamayı düşünüyoruz. Bununla ilgili görüşmelerimiz başladı. Bu süreci atlattıktan sonra da diğer şehirlerde de hizmet vermeye başlayacağız. Zaten bundaki amaç Yalova biliyorsunuz yazlık bir yer. Bursa, İstanbul ve İzmit gibi şehirlerden gelen müşteriler özellikle İstanbul'da, Bursa'da ve İzmit'te bayimizin olup olmadığını soruyorlar. Buradaki memnuniyetten kaynaklanıyor bu da.
Evet, yani çoğaltacağız.
Tabii ki.
Buradan da o zaman seslenelim diğer illerdeki izleyicilere, muhakkak sizlere ulaşsınlar diyoruz. Diğer illere de hizmetlerimizi taşıyacağız.
En kısa süre içerisinde oralarda da hizmette olacağız.
Evet, insanların bulunduğu her ortamda Express halı yıkama olacaktır diyoruz.
Evet.
Süper. Peki aslında hedeflerimizden bahsetmiş olduk. Yani hedeflerimiz tabii ki büyümek. Yani.
Tabii ki. Yani sektör içerisinde biz kurumsallaşmak ve bir numara olmak istiyoruz. Yani tek hedefimiz şu anda o. Ona odaklandık.
Evet. Kaç personel hizmet veriyoruz ve özellikle personel alımında nelere dikkat ediyoruz?
Öncelikle şu anda yaklaşık 12 kişilik bir personelimiz var. Reklam, halı yıkama ve servis olarak paketlemelerimizi yapan arkadaşlarımız var. Dışarıda binalarda merdiven temizliği vesaire gibi hizmetlerimiz var. Hizmet ağımız da geniş olduğu için personelimiz de buna göre profesyonel olması gerekiyor. Personel seçimlerinde öncelikle bu işteki tecrübelerine ve çalışma şekillerine çok özen gösteriyoruz. Çünkü müşterilerimiz bizim için gerçekten çok önemli. En önemli etken bizim müşterimizin memnun kalıyor olması. Bunun için elimizden geleni biz de ve personelimiz de sonuna kadar gerçekleştirmeye çalışıyor.
Evet, en önemlisi de zaten dediğimiz gibi müşteri memnuniyeti. Burada da Express halı yıkamada da fazlasıyla mevcut.
%100 garantili müşteri memnuniyeti. Tek hedefimiz o.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı son olarak neler eklemek istersiniz?
Son olarak yaz mevsimi başlıyor. Benim tavsiyem müşterilere senede en az gerçekten hijyen sağlanabilmesi için en az 2 defa halılarını yıkatmalarını tercih etmeleri gerekiyor. Bu kendi çocukları ve kendi sağlıkları için çok önemli bir etken. Buna dikkat etmeleri yeterli olacaktır.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, görmüş olduğunuz gibi sizlere Express Halı Yıkama'dan seslendik. Sizler buraya kadar gelmek zorunda değilsiniz çünkü yakında Express Halı Yıkama her yerde olacak diyoruz ve bütün evlere hijyen dolu günler diliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.